Herkese merhabalar. Bu videomuzda sizlere piyasaya yeni girmiş bir yatırımcının, yeni yatırımcının piyasa içerisinde yapmış olduğu en büyük hatalardan bahsetmek istiyorum. Bu video içerisinde bahsedeceğim hatalar tamamen benim piyasaya ilk girdiğim zamanlarda yaşadığım hatalarla birebirdir arkadaşlar. Bunlardan yola çıkarak bunları bahsedeceğim. Fakat bütün hatalara tek video içerisinde yer veremeyeceğim. Eğer yer verirsem videonun süresi gerçekten çok fazla uzun süre olacak. Bu da izleyen kişiyi birazcık sıkacak. Yani bu videolar parti parti gelecek fakat tek oynatma listesinin altında görebileceksiniz hepsini. Çok fazla uzatmadan dilerseniz bakalım piyasaya yeni giren yatırımcı nasıl hatalar yapıyor, bunları inceleyelim. Piyasaya yeni girmiş olan bir yatırımcı kripto para piyasasını normal iddia ve altılı ganyan mantığıyla bir tutuyor olmasıdır arkadaşlar. Şimdi siz Fenerbahçe Galatasaray derbisine bir bahis yapıyorsunuz. Yapmış olduğunuz bu bahisin sonucu 90 dakika sonra belli olacaktır. Yani 90 dakikanın sonucunda siz ya para kaybedeceksiniz ya para kazanacaksınız. Ve bu sonuç aynı gün içerisinde alıyorsunuz. Şimdi kripto para piyasasına bu mantık çerçevesi içerisinde giren kişinin yapmış olduğu hata da şu oluyor. X kişisi, Ahmet kişisi diyelim mesela, gidiyor 1000 liralık Bitcoin satın alıyor. Satın almış olduğu bu Bitcoin bu kişiye bir hafta sonra veya 2 hafta sonra para kazandırması gerekiyor. Yani o Ahmet kişisi yatırdığı 1000 lirayı geri 3000 lira veya 4000 lira olarak almak istiyor. Fakat aradan geçen 2 haftalık zaman sonrasında bir bakıyor ki yatırmış olduğu 1000 lira geriye düşmüş, 750 lira olmuş, 500 lira olmuş ve burada korku ve panikle satış yapıp piyasadan zarar etmiş oluyor. Şimdi kafalardaki en büyük soru şu. Peki biz bu piyasayı neyle karşılaştırmamız gerekiyor? Gelin isterseniz bunun da cevabını vereyim size. Kripto para piyasasını günlük hayatınızda yapmış olduğunuz bazı yatırımlar var ya. Mesela ne gibi yatırımlar? Siz nelere yatırım yaparsınız? Altına yatırım yaparsınız, dolara yatırım yaparsınız, eve yatırım yaparsınız, arabaya yatırım yaparsınız veya hiç bilemediniz avroya yatırım yaparsınız. İşte tam olarak bununla karşılaştırmanız gerekiyor. Bu saymış olduğum 5 şeye yatırım yaptığınızda sizler her gün girip bunların fiyatlarını kontrol etmezsiniz. Şimdi içinizden şunu diyen olabilir. Ben her gün girip kontrol ediyorum. Evet ama genel olarak genel çerçeveye baktığımızda, büyük çerçeveye baktığımızda kimse kolay kolay girip günlük olarak bunların kontrolünü yapmaz. Yani siz 2021 yılında bir altın satın aldığınızda, mesela 100 gramlık bir altın satın aldığınızda bu 2021 ve 2022 yılları arasında fiyatı artsa da düşse de herhangi bir sağlık probleminiz, herhangi bir para ihtiyacınız olmadığı sürece bozdurmazsınız. Düşse de bozdurmazsınız, çıksa da bozdurmazsınız. İşte tam olarak kripto para piyasasına bu mantıkla bakmanız gerekiyor. Kripto para piyasasında yapmış olduğunuz yatırımı sakın ola sakın o ilk başta size bahsetmiş olduğum iddia ve ganyan mantığıyla bir tutmayın. Fakat bunun içerisinde de farklı farklı tabii senaryolar mevcut. Bu senaryoları da sizlere zaten diğer partlarda anlatacağım. Şimdi bu videoda inşallah sizlere detaylı bir şekilde olayı anlatabilmişimdir. Bir sonraki kripto para piyasasında yapılan büyük hatalarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.